Bugün yirmi dokuz Temmuz iki bin yirmi beş. Olağanüstü bir sıcaklık var, ısı var. Gölgede oturuyorum. İki gün önce rüzgar yakıyordu insanı. Karlı dağı başından eser gibi esiyordu. Ama bir gün aradan sonra gördüğünüz gibi gölgede oturuyorum. Sıcaklık felaket. Kapımın önü. Şöyle bir kısa görüntü alayım dedim. İşte böyle. Komşu evdeki çocuklar oyun oynuyorlar, <laughs> çığırıyorlar. Evet. Şu kadar. Su üstüne su içiyoruz.